Şeyh Sadi Şirazi, Bostan adlı meşhur kitabında şöyle anlatıyor. Gaddarlığıyla ünlü bir köy ağası bir kuyuya düşmüştü. Sabahlara kadar yalvarıp yakardı, inleyip sızladı. Derken adamın biri gelip tepesine bir taş yükledi ve şöyle dedi. Sen kaç kişinin feryadına yetiştin ki can kurtaracak adam arıyorsun? Sürekli alçaklık, namertlik tohumları ektin, bugün harman vakti geldi. Bak bakalım eline ne geçti. Senin elinden yaralı gönüller inlerken senin yarana kim merhem olur? Bizim için sürekli kuyu kazıyordun. Sonunda kazdığın kuyuya kendin düştün. Halk içinde kuyu kazan iki tip insan vardır. Biri güzel huyludur, hayır sahibidir, insanların içini serinletmek ister. Öbürü kötü nam salmıştır, insanların oraya yuvarlanmasını ister. Yaramaz kişiler iyilik ummasın. Ilgın ağacın meyvesi asla üzüm olmaz. Güzün tarlasına arpa eken hasat zamanı buğday çekeceğini ummasın. Ne kadar da emek çeksen zakkum ağacından meyve alamazsın. Kardeşim, ne ekersen onu biçersin.
Hayırlı sabahlar sevgili seyirciler. Bir Şefkat Yolu programıyla daha karşınızdayız. Bugün sizlere Hocalı katliamını konuşacağız inşallah. Ben konuklarımı sizlere takdim etmek istiyorum. Azerbaycan'dan yüksek lisans öğrencileri Tural Efendiyev ve RashadTarlanov. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Değerli izleyiciler, Şefkat Yolu Derneği'ne ulaşabileceğiniz e-mail adresini ve telefon numarasını vermek istiyorum. E-mail adresi sefkatyolu@sefkatyolu.org. Telefon numarası 0216 alan koduyla 325 66 99. Efendim, bu sabah Şefkat Yolu programı Hocalı katliamı konusuyla başlıyor. Değerli kardeşlerim, tekrar hoş geldiniz diyorum. Azerbaycanlısınız. Burada yüksek lisans yapıyorsunuz Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde. Önce Tural Bey, sizinle başlamak istiyorum. Hocalı haritada nereye düşer? Azerbaycan'ın neresinde yer alır? Öyle başlayalım.
Programımıza davet ettiğiniz için derin teşekkürlerimi bildiriyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Biliyorsunuz Hocalı bizde Dağlık Karabağ bölgesinin merkezi sayılabilir.
Evet.
Dağlık Karabağ bölgesinde yerleşen bir şehrimiz.
Yani bugün Ermenistan'ın işgal ettiği Dağlık Karabağ'ın bir bölgesi Hocalı. Evet.
Evet, Ermenistan bildiğiniz gibi 1992-1993 senelerinde Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesi ve bunun dışında 7 şehrini işgal etti.
Evet.
İlk önce Hocalı'dan daha önce Karadağlı diye bir yerde bir soykırım yapıldı. Ama orada Hocalı kadar insanların sayısı çok olmadığı için, daha çok katliam olmadığı için bu dünyaya çok çıkarılmadı yani. Ama üzerinden bir hafta keçdikten sonra 25 Şubat'tan 26 Şubat'a keçən gecə Erməni ordusu Rusların 366-cı moto alayı askeri ordusu ile beraber Hocalı'ya saldırı yaptılar. Sabahın neredeyse 5'inde önce tüm askeri şubelerin hepsi top ateşleriyle mahvolundu.
Evet.
Daha sonra tüm sivillere saldırı başlandı. Bu saldırı zamanı 613 sivil burada katledildi. Bunlardan 63'ü çocuk, 106'sı kadın, 70'i ihtiyar, 239 kişi özel işkenceyle katledildi.
Allah.
Evet, 487 kişi vücutlarından ağır hasarlar alarak katledilmiş durumda bir soykırım yaptılar.
Evet.
Bunun dışında 1275 kişi kaçırılarak rehin alındı. Bunlardan 1165 kişisi geri alındı. Maalesef 110 kişinin durum hakkında hiçbir bilgi yok. Hiçbir bilgiye ulaşamıyoruz bugün bile. Ne yapıldı, öldü, yakaldı, hiçbir bilgimiz maalesef yok elimizde.
Evet.
Bundan sonra işte bildiğiniz gibi diğer şehirlerin işgalleri başlandı.
Evet.
Hocalı katliamı belki de bunun için yaptılar. İşte insanlara bu kadar büyük bir darbe vursunlar. İşte büyük bir herkesin gözünü korkutmak için bu soykırımı yapsınlar.
Evet.
Ve diğer şehirlere saldırı olduğu zaman insanlara koşarak şehirden çıksınlar yani.
Evet.
Bu katliam çok acımasız oldu yani. Gerçekten insanlık tarihinde böyle acımasız katliamlar belki de çok az yaşandı yani.
Evet. Tam bir vicdansızlık yani. Evet. İnsan onuruna yakışmayan, insanlığa yakışmayan bir canavar ancak bunu yapabilir yani. Evet.
Aynen biz her sene bu Hocalı katliamına yaklaştığında gerçekten her zaman ama Hocalı katliamına yaklaştığımız zaman bir başka böyle ruh düşkünlüğü yaşıyoruz.
Evet. Bir travma yani.
Evet, incelediğimiz zaman bak evet incelediğimiz zaman bakıyoruz burada en önemli, bu çok önemli.
Kolay değil, doğru.
Savaşta biliyorsunuz savaşta ya ihtiyarlar, çocuklar, kadınlar öldürülmez yani.
Ya tabii.
Ve
Efendimizin direktifidir yani. Ordusunu gönderirken sakın onların çoluğuna, çocuğuna, yaşlılara, kadınlara dokunmayın, mabetlerine ilişmeyin, ekinlerini ateşe vermeyin diye ordusuna nasihatidir, emridir Efendimizin yani. Evet.
aynen ve bunun dışında böyle bir şey de söyleyelim. Bugün de dünyada savaşlar oluyor. Çok üzülüyoruz bunlara.
Ya tabii.
Bir bomba saldırısı kurşuna diziyorlar. Yine de çocuklar ölüyor.
Ya kadınlar ölüyor, masumlar ölüyor.
Bakarsak eğer evet bir Suriye'ye bakarsak bugün hangi günler geçiriyorlar.
Değil mi?
Ama Hocalı'da ne yaptılar? Sadece kurşuna dizmediler. Sadece gökten bombalar yağdırmadılar yani.
Evet.
Gebe, hamile kadınların, özür dilerim, karınlarına süngü sokarak öldürdüler.
Evet.
Sırtlarına kaynar simavar bağlayarak dağdan aşağı yuvarladılar. Bunun dışında en acımasız çocukları boruların içine yığarak, ağzını kaynaklayarak öldürdüler. Yani düşünebiliyor musunuz? Küçük çocuklar 3 yaşında, 5 yaşında.
Allah Allah. Yani kimsenin hatırına gelmeyecek işkenceler yani. Evet.
Evet, yani Türk'ün ve burada çok önemli, bunu herkesin bilmesi gerekiyor. O kendilerin söyledikleri, zaten gazetecileri, yazarları, askerlerinin dillerinden aldığımız şeyler var, bilgiler var.
Evet.
Bu zaman Azeri çocuğu demiyorlar. Bunlar yine de Azeri çocuğu falan demiyorlar. Onlar bize ayrımcılık yapmıyorlar. Direkt Türk'ün çocuğunu öldürünüz, büyümesin. Yani o şekilde öldürdüler.
Ne büyük bir nefret var yani. Evet.
Evet, o kadar büyük bir nefret var içlerinde bize karşı.
Evet.
Çok maalesef yani. Ama Türk çocuğu bildikleri herkesi öldürdüler yani.
Büyük bir zulüm Tural Bey. Şimdi dilerseniz ben Reşat Bey'e geçeyim. Size tekrar dönelim. O günlere tekrar döneceğiz de Reşat Bey'e şunu sorayım. Yani Hocalı katliamı böyle bir günde olan bir hadise değil. Bunun geçmişi var mı? Bu konuda tarihi bilgileri de sizden alalım.
Tabii hocam, şimdi biz Hocalı katliamı hakkında konuşuyoruz burada da. Şimdi bu katliamların öncesi nereye dayanıyor? Ben bir onun hakkında konuşmak istiyorum.
Evet. Buyurun.
Şimdi bu olaylar 1905-1907 yılında da Ermeniler tarafından Azerilere karşı değil de Müslüman ve Türkler olarak bu katliamlar töreldi bize karşı. Yani bu katliamlar 1905 ve 1907.
Evet.
yıllarda daha önce de bu katliamlar oluyordu. Orada binlerle insan öldürülüyordu. Günahsız, hiçbir günahı olmayan. Bunun yani önceliği buna dayanıyor. Hatta 1914. yılda yani Osmanlı arşivlerinden var bu, Türkiye arşivlerinden. 523 bin Türk'ün öldürülmesi yazılıyor. Yani çok büyük bir rakamlar bunlar.
Büyük bir rakam. Evet.
Tabii yani bir insana karşı yani böylesine bir nefret nasıl olabilir? Ben bunu hiçbir zaman anlamıyorum.
Evet.
Şimdi 1928-1920 olayları var. Şimdi bildiğiniz gibi bizim 23 aylık bir Azerbaycan Respublikası bir hakimiyetimiz oldu bizim, kuruldu. Bağımsız bir respublikamız vardı.
Evet. Elhamdülillah. Evet.
Onun sonunda şimdi bu yakınlarda hocam bizim Kuba diye bir yerimiz var. Orada büyük bir mezarlık bulundu.
Hmm.
Orada binlerle insanı Ermeniler tarafından soykırım törətilmiş.
Soykırım yani. Allah.
Yani bunlar yani yıllar geçtikçe tabii toplu mezarlık.
Toplu mezar yani bu.
Yani biz de orada olduk, biz de kendi gözlerimizle orayı gördük. İnsan yani sözlerle anlatılmaz bu. Bence yani gidip görmemiz lazım ve yani bu yine de söylüyorum, bu Ermenilerin Azerilere karşı değil, Müslüman Türklere karşı bir şey savaşı bu, nefreti bu.
Evet. Nefreti, kini.
Evet, bu şimdi ilerleyen zamanlarda da yani kısa kısa bunlar yani oldu bu hadiseler.
Evet.
Ya 1988-1993 yılları arası, yani o dönemde Sovyetler dağılmak üzereydi. Büyük bir imparatorluk çökecekti.
Evet.
Neredeyse 15 tane ülke kendi bağımsızlığını kazanacaktı. Şimdi bildiğiniz gibi Ermenistan'ın bunları törətmekte yani bir amaçları var. O da büyük bir Ermeni devletini yaratmak.
Evet.
Yani böyle bir iddiaları var dünyanın.
Türkiye'nin de içinde olduğu, Azerbaycan'ı da hepsi, evet.
Tabii bunların olduğu, evet, büyük bir Ermenistan devletini yaratmak. Zaten olan bütün bunların yani şey ana sebebi bu. Yani Ermenilerin çalıştığı şey büyük bir Ermenistan devleti yaratmak.
Evet.
Şimdi 1980'lerde Sovyetler Birliği zayıflayınca yani Ermeniler bunu da çok iyi değerlendirdiler ve Azerilere karşı bir soykırım yapmaya çalıştılar ve yaptılar da bunu.
Evet.
Ya bunu da Sovyetler Birliği şimdiki Rusya'yı da arkalarına aldılar.
Tabii yani kendi güçleri buna yetecek değildi yani.
Tabii
Muhakkak bir destekleri var.
tabii ben tabii destekleri vardı. Yani Ermenistan öyle bir güçlü devlet değil. Şimdi de herkes bunu biliyor.
Değildir tabii.
Bunları yapabilecek bir devlet değil. Herhangi bir güç var bu. Bu da Rusya'ydı.
Evet.
Şimdi ya Hocalı'dan önce ve sonrasında bizim 7 tane böyle ya arazimiz ya burada katliamlar törədildi. Şimdi de Ermenistan devletinin idaresi altında. Yani biz şimdi ben yerleri söylemek istiyorum isim olarak.
Buyurun.
Şimdi 12 Aralık 90 26 Aralık 91. yılda Hankendi diye bir yani yerimizi işgal ediyorlar.
Evet.
Sonra 25-26 Şubat arası 92. yılda Hocalı'nı yani terör töretiyorlar, burayı katlediyorlar.
Evet.
Sonra 5-8 Mayıs'ta Şuşa, Laçın, Kəlbəcər, Ağdərə, Ağdam, Cəbrayıl, Füzuli, Qubadlı ve Zəngilan.
Evet. Evet.
Böylelikle bu ardıcıllıkla 8 tane bizim arazimizi yani ve oradaki insanları katlediyorlar.
İşgal edip katlediyor.
İşgal ediyorlar. Tabii oranı sadece Hocalı değil.
Sadece Hocalı değil yani.
Hocalı bunun en büyüğü.
En büyük, evet.
Yani biz yıllardır artık üzerinden 23 yıl geçti. 24. yıla geçtik.
Evet.
Yıllardır bizim savaşımız, bizim yani söylemek istediğimiz dünyaya Bunlar yani bize karşı bir şey oldu, işgal oldu diyoruz.
Evet. Ya.
Ama hiç kimse anlamıyor. Hiç kimse anlamak istemiyor.
Anlamıyor. Anlamak istemiyor daha doğrusu.
Tabii ben onu da şey yapacaktım.
Evet.
Bir başka dostu yoktur.
Yani Müslümanın Müslümandan başka dostu yok.
Tabii başka bir dostu yoktur bizim Müslümanlar Müslümanın.
Öyle. Evet.
Hatta onu söylemek istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dövründe savaş zamanı şeyler tutuluyor. İnsanlar yani karşı taraftan esir alınıyor.
Evet.
Peygamberimizin yani Kur'an'da da buyruluyor bu. Diyor ki ya karşılıksız bırakın onları ya da herhangi bir fidye karşılığında bırakın onları.
Evet. Bırakın. Tabii.
Yani katledin, öldürün, böyle bir şeyler ya.
Tabii. Ya eman dileyene kılıç çekilmez, silah atılmaz yani.
Tabii dayanmaz.
Tabii.
Tabii bu yani şey de var. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da daha önce de yani siz de biliyorsunuz muharebe yapıldığı zaman, savaş yapıldığı zaman bu herhangi bir çerçevede yapılır.
Evet. Tabii.
Yani burada çocuklar, yaşlılar, yani kadınlar öldürülmez.
Kadınlar tabii.
Bu yani savaş kurallarına aykırı bir şey.
Aykırıdır tabii.
Ama bunlar oldu.
Dinleyen kim?
Tabii bu 88-93.
Dinleyen kim? Evet.
Yıllarda bunlar oldu bize karşı.
Evet.
Bizim de söylemek istediğimiz bu. Yani bu bayağı bir eskiye dayanan bir savaş ve bunun yegane ana amacı büyük bir Ermenistan devleti yaratmak.
Evet.
Şimdi de onlar yani bunun için çalışıyorlardı ama artık dünya görüyor. Eskisi gibi değil artık dünya. Yani bunların hangi amaçla bunları yaptıklarını artık herkes biliyor.
Evet.
Doğrusu yani çok az insan, çok az devlet bunu tanıdı kendi şeyinde, Hocalı katliamını, ama biz her yıl yani çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi Tural kardeşim onu anlatacak size.
Evet.
Ya hangi işler görüldüğünü.
Evet.
Yani biz elimizden geleni yapıyoruz bununla bağlı.
Çok güzel. Tural Bey, bu Hocalı katliamı olduğu zaman dünyanın tepkisi ne oldu bu katliama?
Biliyorsunuz dünyanın neredeyse tüm devletleri Karabağ'ı Azerbaycan'ın bir hissesi olarak görüyor, yani Azerbaycan toprakları olarak tanıyor.
Evet.
Bugün Hocalı ile ilgili dünyada tanıtımlar gidiyor. Ama maalesef hala parmakla sayılacak kadar ülkeler Hocalı katliamını tanıdılar. Şu an genç arkadaşlarımız, teşkilatlar, dernekler dünyanın birçok ülkelerinde Hocalı'nın tanıtılması ile ilgili projeler yapıyorlar. Bu işte gerçekten Türkiye çok aktif. Bundan dolayı Türkiye'deki tüm üniversiteler, özellikle üniversiteler ve dernekler bu işlerde çok aktifler.
Elhamdülillah. Evet.
Her birine derin saygı ve teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah razı olsun.
Amin. Yani o zamanlar bir tepki aldılar mı dünyadan? Yani mesela Birleşmiş Milletler'e.
Bir şey söyleyeyim mi?
Buyurunuz. Tabii.
Şimdi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın 4 tane katnamesi var bununla ilgili. Bu çok önemli.
Evet. Hmm.
Yani Karabağ bölgesinin Azerbaycan toprakları olduğu, yani orada insanların günahsızca katledildikleriyle ilgili 4 tane katnamesi var.
Evet.
Şimdi ben katnamenin numaralarıyla size söyleyecektim.
Evet.
Bir dakika beyefendi. <clears throat> Evet. 822, 853, 874, 884.
Evet.
4 tane bununla ilgili şey var, katnamesi var Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın ama üzerinden 25 yıl geçmesine rağmen bunlar Ermenistan tarafından değiller.
Evet. Evet. Herhangi bir harekete geçmiş falan değiller. Yani yapanın yanında kar kaldı yani.
Tabii yani herhangi bir tabii bunlar kar kaldı ve ben onu da anlatacaktım. Şimdi ATET'in Minsk grubu diye bir grup var.
Evet.
Bu sırf Karabağ sorunu, Azerbaycan, Ermenistan yani ilişkileriyle ilgili, yani bu savaşın bitirilmesi, yani bu işi görmek için burada olan devletler Amerika, Rusya, Fransa gibi büyük devletlerin temsilcileri var bu grupta.
Hı. Evet. Hı. Evet.
Bunlar 23 yıldır, 25 yıldır bu savaşın bitmesine, yani Karabağ'ın Azerbaycan toprakları gibi tanınmasına, bunun için çalışıyorlar ama hiçbir etkisi yok.
Yok.
Yani hiçbir sonuç yok ortada.
Evet.
Yani bunlar yürütülüyor ama Ermenistan tarafından buna karşı bir duyarlılık yok.
Hı.
Yani şimdi de mesela böyle söyleyeyim, bana göre Ermenistan da bu durumdan hoş değil. Yani biz duyuyoruz yani televizyondan, internetten.
Hı. Evet.
Ekonomik olarak çökmek üzere Ermenistan ekonomisi.
Evet.
Yani işsizlik çok büyük hadde. Bir de bu Karabağ sorunu olunca tabii Azerbaycan tarafta, Karabağ taraf, Ermenistan tarafta büyük bir itkiler veriyor bununla ilgili.
Evet.
Yani orada şey var.
Evet.
Ama yine söylüyorum, Ermenistan bugün de yani bunları tanımıyor. Dünya bugün de buna karşı bigane. Yani buna karşı
Evet.